Hepinize merhabalar. Uzun bir süredir içerik üretememiştim iş yoğunluğumdan kaynaklı olarak. Hatta Instagram'dan ve diğer platformlardan, YouTube üzerinden yazan arkadaşlar da oldu yeni video beklediklerine dair. Onlara da yeni bir video çekeceğimi söyledim ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Fakat gündem bu kadar yoğun bir konuya maruz kalınca ve tüm dünyanın odağında olan bir konu olunca kısa da olsa bu konuyla alakalı bir video çekmek istedim. Bu arada şunu söyleyeyim, çok sevdiğim bir arkadaşımın, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesinin doğum günü ve bu videoyu biraz virüslü bir video olsa da ona armağan ediyorum. Onu çok seviyorum. Hadi başlayalım videomuza. Aslında bu virüsü iki bin üç yılından beri biliyoruz. Yani koronavirüsü. Çünkü iki bin üç yılında dünya SARS'la karşılaşmıştı. Ve SARS dediğimiz koronavirüste yedi yüz kırk dört kişi hayatını kaybetmişti. Hatta o dönem çok fazla sayıda sağlık çalışanına da bu virüs bulaşmış ve onların da ölümüne sebep olmuştu. iki bin on iki yılına geldiğimizde ise bu sefer Orta Doğu'da MERS'le karşılaşmıştık. MERS koronavirüs, Middle East koronavirüs olarak geçen MERS'le karşılaştık. Ve bu da yine çok fazla kişinin ölümüne sebebiyet olan develerden insanlara geçen bir virüstü. Koronavirüste kediler, yarasalar, yılanlar, develer gibi hayvanlar taşıyıcı rol üstleniyor ve insanlar bu hayvanlardan bu virüsü kapıyorlar. iki bin on dokuz yılının sonuna geldiğimizde ise Wuhan'da bir hastanede çalışan Doktor Li Wenliang, doktorlar arasındaki bir mesajlaşma grubunda çok tehlikeli SARS'a benzeyen bir vakayla karşılaştıklarını arkadaşlarıyla dile getiriyor. Wenliang, Wuhan deniz ürünleri pazarından kaynaklı olarak gördükleri bu yedi vakayla alakalı gruptaki arkadaşlarını bilgilendiriyor ve onlara çevrelerini bu konu hakkında bilgilendirmeleri gerektiğini söylüyor. Bir süre sonra bu mesajlaşmalar grup dışında yayılıyor ve Çin'de viral bir etki doğuruyor. Ancak Wenliang halkı telaşlandırmaktan, galeyana getirmek gibi sebeplerden ötürü hem polis tarafından gözaltına alınıyor hem de hastanede kendisi hakkında soruşturma başlatılıyor. Ama kısa bir süre sonra görülüyor ki aslında Wenliang'ın söyledikleri doğru. Öyle ki Wenliang bu virüsü bir hastadan kapıp hayatını kaybediyor. Çin'de bununla alakalı daha sonra çok fazla eleştiriler yapıldı ve yapılmaya devam ediliyor. Çin hükümetinin geç aksiyon aldığı, insanları aslında bildikleri bilgiler olmasına rağmen bilgilendirmedikleri gibi gerekçelerle ciddi anlamda eleştiriliyor. Hatta bu sebeplerle şu anda dünyadaki pek çok diğer ülke Çin gibi, İtalya gibi aynı durumlarla karşılaşmamak için pek çok önlem alma yoluna gitti. Şu anda tüm dünya artık yeni tip koronavirüs olarak bilinen kovid on dokuzla bir savaşın içine girmiş durumda. Ama ortada net bir şey var ki bu virüsten en çok etkilenen ülke Çin oldu. Çin'i takip eden de İtalya oldu. Şu anda kovid on dokuzla alakalı bir internet sitesi var ve bu internet sitesi üzerinde hangi ülkede kaç kişinin koronavirüsten etkilendiğini, Kaç kişinin öldüğünü, kaç kişinin iyileşme gösterdiğini, bunlarla alakalı istatistikleri bulabiliyorsunuz. Çin'deki toplam vaka sayısına baktığımızda seksen bin dokuz yüz doksan beş olduğunu görüyoruz ve kayıtlara göre üç bin iki yüz üç kişi de hayatını kaybetmiş. Yüzdesel anlamda baktığımızda bu yüzde dörtlük bir orana denk geliyor. İtalya'daki vaka sayısına baktığımızda ise yirmi bir bin yüz elli yedi kişi koronavirüse yakalanmış ve bin dört yüz kırk bir kişi hayatını kaybetmiş. yüzde yediye yakın bir oran olduğunu görüyoruz. Peki bu durumun gerekçesi ne? İtalya yaş ortalaması yüksek olan bir ülke. Hatta Japonya'yı takip eden bir ülke yaş ortalamasında. Bu virüsten de yaşlı insanların genç insanlara göre daha fazla etkilendiğini biliyoruz. İtalya'nın da yaşlı nüfusu görece fazla olduğu için ölüm oranları da İtalya'da daha fazla oluyor. Çin'de virüsle savaşma noktasında çok tuhaf önlemler var şu anda. Bununla alakalı belgesel izledim. T L C'de yayınlanan bir belgeseli ve şunu görüyorsunuz. İnsanların kapılarına, evlerinde virüs olduğu düşünülen insanların kapılarına kaynaklar yapılıyor. Bu insanlar dışarı çıkmasın diye. Bunun dışında çeşitli insanların kapıları çalınıyor tek tek ve eğer o kişilerde yüksek ateş varsa yaka paça hastaneye götürüyorlar. Hastaneler Çin'de tamamen dolmuş durumda. Bu nedenle bir hafta içerisinde bir tanesi bitmek üzere üç adet hastane inşaatına başlandı Çin'de. Almanların zamanında Yahudilerin kapılarını işaretlemesi gibi şu anda Çin'de de bazı virüslü evlerin kapıları işaretleniyor. Buralardan uzak durulması amacıyla. Gerçekten çok tuhaf durumlar bunlar. İtalya'ya baktığımızda ise neşesiyle, eğlencesiyle, şenliği ve şakraklığıyla bilinen İtalya'da şu an tamamen hayalet bir şehir izlenimi var. Başbakan Conte eczaneler ve süpermarketler dışında tüm ticari işletmelerin kapatılması kararını verdi. İnsanlar olabildiğince birbirinden izole edilmiş durumda. Herkes evlerinde. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Çeşitli videolar var. İtalyanlar balkonlara çıkıp şarkılar söylüyorlar. En azından o şekilde bir birliktelik hissetmeye çalışıyorlar. Psikolojik anlamda kendilerini ayakta tutmaya çalışıyorlar. Aslına bakacak olursak tüm ülkelerin uyguladığı bu bireyleri izole etme politikası mantıklı bir politika şu anda. Çünkü bu ilacın geliştirilmesi, ilacın bulunması, geliştirilmesi, ticari anlamda pazara sunulması, bunların hepsi vakit alacak süreçler. O nedenle şu anda olabilecek en mantıklı şey olabildiğince birbirimizden ayrı durmamız. Çünkü bilim insanlarının söylediğine göre bir kişi virüsü ortalama olarak üç kişiye bulaştırıyor. Tehlikeli bir virüs olduğunu da biliyoruz. Zamanında diğer versiyonlarının çok fazla can aldığını da biliyoruz. O nedenle bunu yapmak zorundayız. Pek çok sanat organizasyonu, spor organizasyonu dünya üzerinde ve Türkiye'de iptal edildi. UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi maçları, Euro Lig maçları, N B A maçları, sinema ve tiyatro galaları, oyunları, gösterimleri, sanat etkinlikleri, her şey iptal olmuş durumda. Hem Türkiye'de hem de dünya genelinde. Hastalık yüzde seksen beş oranında hafif seyrederken yüzde on beş oranında ağır seyrediyor. Totalde de ortalama olarak yüzde beş civarında kişinin ne yazık ki canını alıyor. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir nokta var burada. İtalya dediğimiz gibi insanları maksimum düzeyde izole etti. Marketlere gittiklerinde veya eczanelere gittiklerinde de yerlerde çeşitli şeritler çekiyorlar.
Ve bu şeritler birer metre aralıklarla insanların aralarında bu mesafeyi tutmasını bekliyorlar. Çünkü bir metre gerçekten kritik bir mesafe. Buna bizlerin de dikkat etmesi lazım. Pek çok şirket şu anda uzaktan çalışmaya geçti. Okullar, üniversiteler tatil edildi ülkemizde de. Olabildiğince insanlar yine sosyal alanlardan uzak tutulmaya çalışılıyor. Ama zaman zaman mecburen bu alanlara girdiğinizde de çevrenizdeki insanlarla aranızda birer metre mesafe tutmaya çalışın. Çünkü karşı tarafın hava yoluyla size ulaştırabileceği çeşitli partiküller, parçacıklardan bu bir metre mesafede kendinizi korumuş oluyorsunuz aslında. Zaten haberlerde de söylendiği üzere dört gün içerisinde toplu taşıma kullanımı yüzde on yedi oranında azalmış. Bu hafta içerisinde daha fazla azalacağını da söyleyebiliriz bence. Hastalığın belirtilerine baktığımızda yüksek ateşin birinci sırada olduğunu görüyoruz ve bunu öksürük takip ediyor. Çin'de de söylediğim gibi insanların kapılarını tek tek çalıp yüksek ateşi olan insanları istememelerine rağmen yaka paça götürüyorlar. O yüzden ateş temel kriter burada. Eğer bu tarz semptomlarınız varsa kesinlikle hemen bir doktora gitmeniz gerekiyor. Peki bireyler olarak biz ne yapabiliriz? Pek çok farklı doktorun görüşlerine hepimiz şahit olduk bu süreç içerisinde. Hem internet platformlarında hem de televizyon kanallarında. Ama herkesin ortak olarak söylediği aslında iki tane konu var. Bir, aradaki bu mesafeyi koruyabilmek. Yani o bir metrelik mesafe en azından önemli bir mesafe. İkinci konuysa kendi vücut temizliğimiz, özellikle el temizliği. El temizliği noktasında da ellerinizi normalde genelde şu şekilde yıkıyor olabilirsiniz. Ama şu hareketleri de el temizliğinizi yaparken yapmanız gerekiyor. Baş parmaklarınızı şu şekilde ovuşturmanız gerekiyor. Bunun dışında tırnak uçlarınızı da şu şekilde elinizin ayasında, avuç içerisinde iyice temizlemeniz gerekiyor. Ve minimum otuz saniye, hatta en az bir dakika bu temizliği yaptıktan sonra ellerinizi durulamanız gerekiyor. Eğer bulunduğunuz ortamda su ve sabun yoksa, örneğin toplu taşımayı kullanmak zorunda kaldıysanız ve daha sonra ellerinizi temizlemeniz gerekiyorsa yanınıza seksen derecelik bir kolonya taşımanız ve onunla ellerinizi temizlemeniz de yine sizi virüse karşı koruyacak unsurlardan bir tanesi. Sıcak içeceklerin bol bol tüketilmesi yönünde bir öneri vardı ama bununla alakalı biraz okudum ve şunu gördüm. Aslında sıcak içecekleri fazla tüketmeniz tam tersi sizin epitel dokunuza da zarar verebilir ve bağışıklık sisteminizi de olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle sıcak içeceklerin bu noktada faydalı olduğu görüşünün aslında doğru bilinen bir yanlış olduğu ifade ediliyor benim yaptığım araştırmalarda. Ama hepimizin, yani aklı selim her insanın düşünebileceği gibi el temizliği ve o bir metrelik mesafeyi koruyabilmek çok önemli. Bunu kesinlikle hepimiz uygulamalıyız. Bir diğer konu da maske konusuydu. Maske ile alakalı da doktorların söylediği şey şu, artık siz de duymuşsunuzdur. Başlangıçtan itibaren herkesin yanlış bildiği veya farklı düşündüğü bir nokta vardı. Maskeyi takarsam dış faktörlerden korunabilirim. Ama doktorlar şunu söylüyor. Maske takan kişinin eğer hastaysa virüsü diğer insanlara bulaştırmasının önüne geçer. Ama siz hasta değilseniz zaten maskeyi takmanız sizin için bir şey ifade etmiyor. Çünkü dışarıdan gelen virüsleri o maske engelleme noktasında yeterli bir maske değil aslında. Bulunduğunuz ortamın temiz havayla havalandırılması da önemli. Bunun dışında oturduğunuz masaya, tuttuğunuz telefona, dokunduğunuz diğer nesnelere her birinin temiz olması gerekiyor. Bunu sık sık sağlayamayacağımız için zaten ellerimizi sürekli temiz tutmalıyız ve Her anda elimizi yıkayamayacağımız için ama elimiz belirli periyotlarda tabii ki kirli kalacak ister istemez. Bu noktalarda da elimizi ağzımıza, yüzümüze, burnumuza, gözümüze götürmememiz gerekiyor. Buna da çok dikkat etmeliyiz. Neticede küçücük bir virüs şu anda dünyanın gündemine oturdu ve dünyanın bütün ülkelerini mahvetmiş durumda. Dünyanın tüm ülkelerinin ekonomisini birkaç gün içerisinde, birkaç hafta içerisinde yerle yeksan etmiş durumda. Bunu küçücük bir virüs başardı. Bizim bireyler olarak yapmamız gereken bu küçük uygulamaları yerine getirmek, devletlerin de yapması gereken vatandaşlarının çıkarlarını, toplumun çıkarını gözeterek doğru aksiyonları almak. Eğer bunların hepsi sağlanırsa bu virüsten kurtulmuş olacağız. En azından belirli bir süreliğine, ardından aşısı da bulunduğunda tekrar ortaya çıksa bile aşıyla olay çözümleniyor olacak diye ümit ediyoruz. Dediğim gibi uzun bir süre sonra sizlerle buluştuk. Virüs vasıtasıyla olması kötü oldu ama yine de uzun bir süre sonra bir video çekmiş oldum. Videolarıma devam etmeyi düşünüyorum tabii ki. Belirli bir sayıda takipçim var ve onlara sürekli olarak içerik üretmek istiyorum. Önümüzdeki videoda görüşürüz değerli takipçilerim.